İlkbahar ve yaz mevsimini yaylalarda geçiren göçer vatandaşlarımızın kış mevsimini geçirecekleri daha sıcak olan kışlıklara dönüşleri devam ediyor. Ekim ayının ortalarında başlayan geri dönüşler bir haftaya kadar tamamlanacak. Çoluk çocuk ve hayvanlarıyla yılda iki kez yaya olarak Siirt, Mardin ve Batman illerinden Van, Muş, Ağrı ve çevredeki yaylalara giden bu insanların zorlu yolculuklarını görüntüledik. Etimizi, peynirimizi, yağımızı ve sütümüzü temin eden bu insanlara saygı duymamak mümkün mü?
Ben Bitlis'e geliyorum. Bitlis'e kar geldi. Kardan dolayı da Siirt'e geldik.